Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'nin rakibine transfer şoku. Fenerbahçe Feyenoord'un yıldızı Timber'i listeye ekledi. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda karşı karşıya geleceği Feyenoord'un yıldızı Timber'i listeye aldı. Sarı lacivertli yönetim orta saha rotasyonunu güçlendirmek adına 23 yaşındaki Hollandalı oyuncuyu transfer etmek istiyor. Feyenoord ile olan kontratı 2026 yılına kadar devam eden Timber kulüpteki geleceği hakkında net karar vermedi. Ancak Fenerbahçe'nin ilgisi oyuncunun transfer pazarındaki hareketliliğini arttırdı. Geçen sezon Hollanda'da istikrarlı performansıyla dikkat çeken Timber, merkez orta sahadaki dinamizmi, oyun görüşü ve top dağıtımıyla beğeni topladı. Özellikle Mourinho'nun sistemine uygun bir profil çizen Timber, Fenerbahçe'nin Avrupa hedeflerinde kilit rol oynayabilecek potansiyele sahip. Transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği önümüzdeki günlerde netlik kazanabilir. Ancak Fenerbahçe'nin Feyenoord karşısında oynayacağı zorlu eleme maçı öncesi bu gelişme hem teknik kadro hem de taraftarlar açısından heyecan yarattı. Piyasa değeri 30 milyon euro olarak gösterilen oyuncu kontratının son yılına girmiş durumda. Kulübüyle henüz yeni kontrat imzalamayan Timber'in geleceği belirsizliğini koruyor. Takım kaptanlığı görevi üstlenmesine rağmen Fenerbahçe'ye karşı oynanan son maçta kol bandını takmaması transfer söylentilerini daha da güçlendirdi. Fenerbahçe'ye karşı gol atan ve Hollanda milli takımında da forma giyen 24 yaşındaki 8 numara Feyenoord formasıyla çıktığı 102 maçta 18 gol kaydetti, 12 asist üretti.